Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlere gerçekten arkadaşlar efsanevi mükemmel bir sürprizim var. Biliyorsunuz bir like 5000 coins demiştim ama bunu tamamen ortadan kaldırdım ve bugün sizlerle beraber bir like başına 10.000 coins harcayacağım. Çünkü gerçekten o kadar güzel ilgi geldi ki hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videonun sadece 7500 izlenmesi varken bile 1800 beğeni vardı. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve 1800 beğeni için normalde 9 milyon coins hakkımız oluyor. Ama biz arkadaşlar tam 18 milyondan fazla coins harcayacağız. Bugün yeni gelecek etkinlik hakkında da bilgilendirme yapacağım. Bugün yeni gelecek etkinlik var. Ama arkadaşlar bir sonraki bölümle ilgili sizlerin görevini hemen söylüyorum arkadaşlar. Bu bölümde like istemeyeceğim. Zaten alacağımız transfer için 2000-3000 beğeni siz atarsınız. Yani fazladan da arkadaşlar coins harcayacağım. Siz atarsınız. Benim kalan coinslerim olacak arkadaşlar bundan sonra ve bir sonraki bölümde bütün coinslerimi harcayacağım. Kadro ne hale gelirse gelsin o haliyle, daha yükselmiş haliyle, mükemmel bir yükseliş haliyle sizlere o hesabı çekilişle vereceğim ve gerçekten kaliteli oyunculardan oluşan bir kadromuz var ve daha da gelişecek. Gördüğünüz gibi 31 milyonda coinsimiz var arkadaşlar. Sizler de kadroyu zaten oyuncuları satıp istediğiniz şekilde dizayn edebileceksiniz. Tek yapmanız gereken şey abone olmayanların abone olması arkadaşlar. Geçen videodan 24 tane abone gelmiş. Yani bunu niye istiyorum arkadaşlar? Biliyorsunuz oyunu çok bırakan oluyor ve kitlemiz düşüyor. Oyuna yeni başlıyorsan veya videolarımı izliyorsan abone ol ve aramıza katıl. Geçen videoda bunu söylediğimde arkadaşlar 24 kişi abone olmuş. Yani bu videoda 24'e geçtiğimiz takdirde arkadaşlar bir sonraki bölüm final bölümü olacak. Çünkü çok güzel sürprize geliyorum. Finalden sonra çok daha güzel bir şey olacak. Ve sizlerle beraber arkadaşlar ne mi yapacağız? Hemen söylüyorum, bu hesabı bütün coins'i sıfırlayacağız. Geliştirebildiğimiz kadar geliştireceğiz ve o videonun akşamı canlı yayında sizlere çekilişle hesabı vereceğim. Kesinlikle abone olmayı unutmayın diyorum. Like'ını da atmışsındır kankam o zaman. Çok like aboneden bahsetmeyi sevmiyorum ama ne kadar bahsedersek o kadar çok geldiği için artık bahsetmem gerekiyor. Her neyse arkadaşlar sen yapman gerekeni biliyorsun zaten. Abone olmayan varsa abone olsun. Her neyse arkadaşlar şimdi sizlerle beraber şöyle bir şey yapacağız. İlk olarak bugün geleceğini düşündüğüm müthiş etkinlik hakkında size bilgilendirmeler vereyim. Arkadaşlar Discord adresine girdik ve iki tane tweet göstereceğim. İki tane DC'den mesaj göstereceğim sizlere ve her şeyi anlayacaksınız. Ve bugün akşam canlı yayında sizlerle beraber etkinliği bekliyor olacağız. Canlı yayın saati de yoruma sabitlemiş durumdayım. Haberiniz olsun. Ben %82, %83 ihtimalle bu akşam geleceğini düşünüyorum. Şimdi 19 Haziran'da paylaşılmış bir şeye bakıyoruz. Yeni bir bilgi yok. Yeni gelecek etkinlikle ilgili. Lütfen spam sorular sormayı sürekli yazıp durmayın. Teşekkürler dedik ve sonrasında meşhur olan, artık meşhur oldu EA Antoine var biliyorsunuz arkadaşlar. Ve o da demiş ki yes, sadece size verebileceğim bilgi haftaya geleceği ve bunu arkadaşlar pazar günü mü yazmış oluyor? Bir dakika bakayım abi. Aynen pazar veya cumartesi sabah 5'te yazmış. Yani arkadaşlar pazartesiye geçtiğimiz anda, yani bugüne geçtiğimiz anda direkt zaten bu etkinlik ne zaman gelmiş oluyor? Haftaya geçmiş oluyor ve bakalım bugün gelecek mi? Bugün gelmezse bile yarın Da geleceği artık %95'e falan çıkar ve gelmezse de çarşamba perşembe gelir. Bugün sizlerle beraber etkinliği bekleyeceğiz. Kesinlikle geleceğini düşünüyorum. EA Sports falan tweet attığı anda takip edeceğiz arkadaşlar, canlı yayında hep beraber bakacağız. Kesinlikle gelin ve beraber bekleyelim. Zaten çok eğleniyoruz. Her neyse, canlı yayından da bahsettiğimize göre efsanevi transferimizi sizlerle beraber yapalım arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir transfer yapacağız şu anda ve bir de maç atalım abi o transferle beraber. Bakalım ondan korkacaklar mı? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar ekranda clickbait görmediniz. Daha kendi hesabımın kadrosuna bile almadığım birisini alıyorum şu anda. Buna like atmayan da ne bileyim yani. Her neyse, 98 ve 98. Cristiano Ronaldo'yu şimdi sizlerle beraber alıyoruz ve abi bomba şeyler yapacağız. 18,5 milyon yazalım bakalım çıkacak mı? 18,5 milyona inşallah çıkar arkadaşlar Cristiano Ronaldo ve alabiliriz. 18 milyon 34 bine var. 17 milyon 190 binden gitmiş bu arada. Oha, 18 milyon 37 bin alayım. 18 milyon 32 bin alalım. Zaten sizin hesabınız olacağı için vallahi güzel şeyler olacak. 13.6 milyon kaldı. Bir sonraki bölümde neredeyse siz 2150 beğeni atmışsınız kadar coins harcayacağım. Yok. Öyle bir şey. Bayağı harcayacağım. 2500'e yakın coins like atmışsınız gibi harcayacağım. Sizler de ona göre like atın. Bu arada Haaland'ı da satacağız. Haaland'dan gelen coins'i de harcayacağız. Ama şimdi Ronaldo'nun beceri geliştiricilerini basmamız lazım arkadaşlar. Ronaldo'nun beceri geliştiricilerine kesinlikle basalım. 2000 2000 verip verip duracağım. Haaland'ınkini geçen bölümde boşuna... Oğlum ben niye konuşamıyorum? Haaland'ınkini geçen videoda boşuna basmışız. Şimdi Ronaldo'nunkileri basacağız. Gerçekten Ronaldo ile oynamak için sabırsızlanıyorum. Benzema'dan daha güzel bir kartı olmasına rağmen alamıyorum şu an Ronaldo'yu. İçim acıyor arkadaşlar. İnşallah kendi hesabımı alırım. Çok güzel bir gen yükseltme videosu sizleri bekliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani gerçekten arkadaşlar planladıklarım mükemmel şeyler var. Bakalım bunları uygulayabilecek miyiz arkadaşlar? Sizler için bayağı bir bütçe ayırdım. Umarım bunları yapabiliriz, kullanabiliriz. Hemen basmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ronaldo yükselebildiği kadar yükselecek, merak etmeyin. Artık yeni etkinlikten sonra 110 genin üstünde, 105 genin üstünde mükemmel bir hesapla, hem de kadrosu da çok güzel olmuş, Ronaldo'lu falan bir hesapla oynayabilirsiniz. Hani bu hesapla çok daha yüksek bir genli kurulabilir arkadaşlar. Şimdi 98'lik Ronaldo'yu burada gördünüz ve takım 104 gen 85 kimya oldu ve 13 milyon 234 bin var da 1 milyon Haaland satsak 14 milyon. Arkadaşlar gerçekten neredeyse 3000 beğeni atmışsınız kadar coins harcayacağız. Mükemmel olacak. Siz de atın yani bir sonraki bölüme, çünkü harcayacağım bunu. Tek yapmanız gereken abone olmak abi. Bak like atın demiyorum. Like'ı sadece isteyen içinden gelen atsın. Ben bir maç karşı atak girmek istiyorum. Karşı atakta başımıza bakalım neler gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Sonrasında sizlerle beraber hesaba da bir bakarız. Karşı atak kısmını da izleyin. Bu arada yorum atanlara çok kişiye kalp koyacağım. Yani gerçekten yorulana kadar kalp koyacağım. Akşam koyacağım. Canlı yayından sonra veya önce koyarım bilmiyorum. O yüzden gündüz izliyorsan videoyu kesinlikle yorum at. Daha sonra izliyorsan da at. Bence yorum, yani kalplenme ihtimalini şöyle düşün. %5 kalplenir yorumun. 100 yorumun 5'ini kalplerim diye düşünüyorum.
Ona göre sen yorum atabilirsin. Bu arada çok güzel bir takım geldi. Ronaldo'yu test etmek için bizim için mükemmel bir ortam hazırlandı şu anda. Çok kolay bir rakip geldi. Zaten bu taraftarlar arkadaşlar bizim için vız gelir tırs gider. %50 müthiş fırsat şansımız var şu anda. Gerçekten harika olacak. Bakalım neler olacak. Brandt vur bakalım topa. Ve başlayalım. Ansu Mane Fatih'e. Fatih çok güzel bir pas. Harikasın. Allah'ım. Abi acilen bunu benim takımıma almam lazım. Bunun için benim coins çekmem lazım bu arada. Oğlum bu kart ne? Abi açık ara oyunun en iyi santraforu arkadaşlar. Açık ara, açık ara yani. Gerçekten çok üst seviyede bir santrafor. Yemin ediyorum böyle bir şey ben hayatımda ne gördüm ne duydum. Bunu atamaz çünkü ben saçmaladım ama bir dakika. Renato Sanchez de yeni transferde, ona da gol atalım arkadaşlar. Bunu da atamadık. Bir dakika dur. Ulan Brandt sen at bari. Tamam Brandt sen at arkadaşlar. Bu arada transfer önerilerinizi de yorumlara yazın bir sonraki bölüm için. Onu da söyleyeyim, yakında bir sonraki bölümde gelecek. En fazla 2 video sonra 3 video sonra falan gelir. Yarın bile gelebilir yani, belli olmaz. Sizler abone olursanız niye gelmesin. Oscar vur bakalım. Yapma be Oscar. Nasıl yaparsın? Ronaldo ortaların nasıl? Oğlum harika ortalarım var ama rakip birazcık güzel müdahale etti. Bu arada arkadaşlar dün geceki Galatasaray maçının son dakikalarını izledim. İzleyenler bir şekilde belli etsin kendini. Akşam yayına gelince falan söylersiniz bilmiyorum. Bir şekilde belli etsin abi, tartışalım sizlerle beraber. <laughs> Bakalım, gerçekten çok garip oldu. Bu arada aslında şu anda ben bu videoyu çekmeyecektim arkadaşlar. Bugün aslında size video atmayacaktım. Nimo TV'de yayın açmıştım. Maçın özetini izliyoruz diye ban yedik. O yüzden video çekiyorum şu anda. Değerini bilin yani. Her şeyde bir hayır vardır arkadaşlar. Hadi adamı Traore. Ronaldo sert bir şut. Harika bir gol. Gerçekten abi Ronaldo tartışılmaz. Cuadrado senle gol atmak istedim lan. Bakalım nasıl plasen. Plases fena değil ama Ansu Fati'ye nasipmiş gol arkadaşlar. Ansu Fati'ye voley golünü attı. Maçı 9-1 kazandık. Gerçekten mükemmel goller attık arkadaşlar. Şimdi bu hesapta arkadaşlar madem Haaland'ı satacağız. Haaland'dan gelecek coinsler de var bize. Ben o zaman arkadaşlar bir Global Team of the Week paketi varsa ki vardır diye düşünüyorum ki yok olmaya da bilir. Bir dakika, paketlerde oluyor genelde ama bir dakika bakayım. Paketlerde var ya, paketlerde var aynen. Abi sizler için şu hesabı size vereceğim zaten ama bir paket açılımı da yapalım arkadaşlar diyorum. Ve videoda çok kısa olmasını istiyorum. Bilgi de verdik. Video dolu dolu bir video oldu bu arada. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda bu arada bu videonun yorumlarını da yazabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz yorumlara kalp atacağım için bayağı bir yorumda okuyacağım. Denk gelebilirim sizin yorumunuzda da. Maçla ilgili görüşlerinizi yazın. Sizce kalecide miydi hata, hakemde miydi yoksa direkt şanssızlık mıydı? Yorumlara yazın. Özellikle Galatasaraylılardan bekliyorum. Çok heyecanlıydı gerçekten ve bir tane elit çıktı. Son bir tane daha açayım abi. 750 bin coins harcamış oldum. Kusura bakmayın, hesap sizin olacak ama birazcık harcamış olduk. Son bir paket daha açıyoruz. Bakalım bu paketten ne çıkacak? Ben gerçekten heyecanlıyım bu arada. Bir usta çıkarsa gerçekten hani aşırı bir şanslı olduğumuzu gösterir bu bizim. Rui Fonte, Boyle ve riski geldi. Riskli bir oyuncu.
Dayanamıyorum. Ama 12 milyonun altına söz veriyorum indirmeyeceğim arkadaşlar. Bunu da emin olabilirsiniz. Ama usta çıksın abi. Artık eli eskiden çok çıkıyordu ya. Allah kahretsin. Vallahi batırdık hesabı. 1 milyon coins gitti abi. Haaland'ın coins'i yemin ediyorum gitti şu anda. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Kadronun son halini göstereyim. Yani bu hesabı ben size vermeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ben gerçekten 2 kilometre yükseklikteymişim. Bayağı bir büyükmüşüm. Kusura bakmayın video boyunca. Yayında böyleydim diye <laughs> videoda da böyle kalmışım. Kusura bakmayın, gerçekten garip oldu. Her neyse, Ronaldo'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikleri zaten beni benden alıyor. Mükemmel. Ben de bu arada bu adamın 14-15 boost'lu hali olacak. Çok heyecanlıyım bunun için. Her neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten ben çok eğlendim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu hesap da harika görünüyor. Sizler için daha çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel seriler yapacağım. Bu daha hiçbir şey arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Bu videonun sonuna kadar geldiysen zaten sen bu seriyi sevmişsindir. Ama bu daha hiçbir şey. Final bölümü 4. bölümde olacak arkadaşlar. Eğer 24'ten fazla abone gelirse sonrasında devamında bomba şeyler yapacağız. Her neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Videoya like, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Kanala nasıl abone olurum diyorsanız da şuradan bir yerlerden, yukarıdan bir yerlerden abone olabilirsiniz. Koymuşumdur arkadaşlar. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Bunu unutmayın ve bye bye.